Selam aleyküm. Öncelikle Yılmaz abiye bana bu çubukları gönderdiği için çok teşekkür ederim. Dün sipariş verdim çubukları, bugün elime sağlam ve güvenilir bir şekilde çok güzel ambalaj olmuş bir şekilde çubuklar elime ulaştı. Yani bunlara çubuk demek biraz ne bileyim hafif kalır. Bence Yılmaz Usta resmen sanat eseri inşa etmiş. Eline koluna sağlık diyorum. Ve çubuklar gayet şekil olsun, simetrik olsun. Çok güzel ve 10 numaralar. Eline koluna sağlık Yılmaz Ustam. Her şey için teşekkür ediyorum ustam.
Cümleden selamünaleyküm. Yılmaz abiden istediğimiz alan tarama elimize ulaştı. Kendisi çok sağ olsun. Oluşturup yaptığımızda kendisine destek videoları atacağız. Yılmaz abinin alan taramasını kullanan herkese başarılar dilerim. El emeği göz nuru. İnşallah bundan sonrası nasip.